Alaattin Çakıcı af yasası ile birlikte tahliye olmasıyla gündeme geldi. Alaattin Çakıcı'nın tahliyesinden kaydedilen konvoy görüntüleri de çok konuşulmuştu. Peki organize suç örgütü lideri olarak bilinen Alaattin Çakıcı kimdir? yirmi Ocak bin dokuz yüz elli üç yılında Trabzon'un Arsin ilçesine bağlı Fındıklı köyünde doğmuş, Türk mafya babası ve organize suç örgütü lideridir. Alaattin Çakıcı on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Türk ve Avustralya polisiyle birlikte düzenlenen bir operasyonla modacı Canan Yaka ile sanatçı Selçuk Ural'ın kızı Aslı Ural'la birlikte Fransa'nın Nice kentinde yakalandı. Çakıcı'nın üzerinden Nedim Caner adında düzenlenmiş kırmızı bir pasaport ve on yedi bin dolar çıkmıştı. Alaattin Çakıcı yeni infaz yasası kapsamında hükümlü bulunduğu Ankara Sincan cezaevinden tahliye edildi. Çakıcı yattığı süre denetimli serbestliği karşılandığı için doğrudan koşullu salıverilme ile tahliye edildi. Peki Alaattin Çakıcı'nın suçu neydi? Gazeteci Hıncal Uluç'u yaralamaya azmettirmek davasından üç yıl dört ay hapis cezası verildi. on beş kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan Karagümrük Spor Kulübü lokaline yönelik yirmi altı Mart iki bin tarihinde düzenlenen silahlı saldırıyla ilgili davada çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yönetmek suçundan üç yıl dört ay, müessir fiile azmettirmekten de on dört yıl dokuz ay cezaya çarptırılmıştı. Yargıtay çete suçundan verilen cezayı onarken müessir fiile azmettirme cezasında usul eksikliği buldu. Borsacı Adil Öngen'in akrabasının kurşunlanmasıyla ilgili olarak on yıl on ay cezaya çarptırıldı. Uludağ'da bin dokuz yüz doksan beş yılında eski eşi Nuriye Uğur Kılıç'ı öldürülmesi olayında azmettirici olduğu iddiasıyla yargılandı ve iki bin altı yılında Bursa birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından önce ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme Kılıç'ın Çakıcı'ya söylediği "Öcalan senden daha şerefli" sözü nedeniyle tahrik indirim yaptı ve neticede Çakıcı'ya on dokuz yıl iki ay hapis cezası verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle on ay hapis cezası verildi. Peki siz Alaattin Çakıcı hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazmayı unutmayın.